Çok iyisinizdir. Şimdi Oğlak burçlarına bakacağız arkadaşlar. Haziran ayında hangi enerjilerde olacaksınız? Tavsiyelerimiz, enerjilerimiz ne çıkarsa onları söyleyeceğiz canlar. Ben şöyle bir yoğunlaşıp kartlarımdan, enerji kartlarımdan 3 tane kart çekeyim. Evet. Sırlar açılacak arkadaşlar. Bakın ahit sandığı düştü. Çok böyle öğreneceksiniz ve öğrenince rahatlayacağınız güzel sırlar açığa çıkacak. Bu zamana kadar hep farklı düşünmüşsünüz. Belki işte birilerinin size bir şeyler yaptığını düşünmüşsünüz. Ne bileyim işte bilerek hani acı verdiğini, terk ettiğini ya da arkanızdan konuşma gibi. Bunlar açığa çıkacak arkadaşlar ama rahatlayacaksınız. Yani kötü olarak değil, hani belki yapmadılar. Belki gerçekten yaptılar ve hani o kişileri hayatınızdan çıkaracaksınız. Bilmiyorum ama kart kendine attım. Evet. 5. çakra iletişim çakrası arkadaşlar. Boğaz çakrası. Boğaz çakrasının şifalanması var sizde. Artık insanlarla daha rahat bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Bundan önce birazcık daha dengesizce iletişim kuruyorsanız, yani dengesiz dediğim şu, konuşurken biraz yüksek sesle konuşuyorsanız, da heyecanlı konuşuyorsanız ya da çok kısık konuşuyorsanız, biraz pasif ve çekinik davranıyorsanız artık boğaz çakranız dengeye gelecek arkadaşlar ve karşı tarafa aslında içinizdekileri, aklınızdakileri doğru bir şekilde anlatma şeyi de bulacaksınız, enerjisi de bulacaksınız. Boğaz çakrası Hazreti Musa'yı da anlatır. Hazreti Musa arkadaşlar kekemeymiş ve hatta bir duası var Kur'an-ı Kerim'de. Firavun'a giderken de Allah'ım dilimdeki bağı çöz ki beni anlasınlar demiş. Aslında orada kekemeliği değil de söyleneni anlamak, karşı tarafa geçirmek önemli. Yoksa hani sayfalarca da şey söyleyebilirsiniz ama karşı taraf anlamıyorsa anlamaz. Orada da şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Hazreti Musa'nın dili çözülmüş, kekemeliği gitmiş ve Firavun'a Allah'la alakalı tebliğ etmesi gereken her şeyi tebliğ etmiş ve anlatmış. Burada böyle güzel bir enerji çıktı canlar. Gayet ilahi bir enerji çıktı. Bugünlerde dediğim gibi boğaz çakranız, iletişim çakranız aktif olmuş, dengelenmiş ve eğer eşiniz, dostunuz, sevgiliniz, işiniz, her kimle bir iletişimsizlik sorunu yaşıyorsanız iletişim kurup gayet düzgün bir şekilde konuşacağınız, birbirinize derdinizi anlatacağınız, aklınızdaki kalbinizdekileri dökeceğiniz bir zaman dilimine gelmişsiniz. Aynı zamanda da arkadaşlar Böyle birinizle aranızda iletişim yoksa, yani hani mesela böyle istiyorsunuz sizi hiç aramıyor, ne bileyim önceliği siz değilsiniz gibi bir şeyler varsa bunu da şifalandığını söyler. Aranızda da sık sık iletişim olacak diyor arkadaşlar. Enerjisi çok güzel ve şifalandırıcı ışık. Bakın burada harika bir enerji var. Hayatınızın birçok alanına şifa geleceğini söyleyebilirim. Özellikle size bu şifa konusunda bir bayan yardımcı olacak diyor bu kart bize. Bir rehber olabilir, spiritüel bir rehber olabilir. Ne bileyim işte sorularınıza cevap bulacağınız, belki işte bir tasavvuf hocası olabilir, Kur'an-ı Kerim öğreten birisi olabilir. Yine böyle enerji çalışmaları yapan Reiki, biyoenerji gibi birisi olabilir. Burada da çok güzel bir şifanız var arkadaşlar. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Şimdi ben de şifacı olduğum için beni de dinleyen birçok arkadaşımın şifacı olduğunu da biliyorum. Bunu sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir burada şifalanmanız var. Böyle nasıl anlatayım? Yani hayatınızda hani sanki böyle en büyük sorunu hallediyor gibisiniz. Yani 8 rakamı bize aslında parasal blokajları da anlatır ama ben çok da böyle hissetmedim burada. Sanki hayatınızdaki böyle çok büyük, hani bütün hayatınızı bloke eden bir durum, bir olay, bir kişi neyse işte bundan da kurtulacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Ve sanki bu şifa gerçekleştikten sonra bilinmeyen yollar, yani bir yola çıkacaksınız. Bu manevi bir yol da olabilir ama kendi hayatınızdaki yollar da olabilir. Belki bir seyahate gitmek de olabilir. Ama burada her ne olursa olsun arkadaşlar ışığa doğru gitmeniz var. Bakın karanlığı arkanızda bırakmanız var. Diyorsunuz ki yani ben bir yoldan gidiyorum ama nasıl bir yol bilmiyorum. Ama baktığımız zaman da sizi aslında ışığa götürecek, aydınlığa götürecek, ferahlığa götürecek çok da güzel bir yol. Çok güzel çıktı arkadaşlar. İnşallah hepinizin hayatında sirayet etsin diyorum. Evet, şimdi aşk hayatınıza bakalım. Aşk hayatınızda neler olmakta ve Haziran ayındaki enerjiler nasıl olacak? Bir kart döndü ama tekrar aldım. Zaten geleceği varsa geliyor. Güneş burcu oğlaklar, yükselen burcu oğlaklar ve ay burcu oğlaklar için ya da eşinizin, dostunuzun, ailenizden birinin, sevgilinizin burcu oğlaksa da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım Oğlak Burcu Haziran ayında aşk enerjileri nasıl olacak? Ben şöyle bir yoğunlaşıp çekmeyi seviyorum. Biliyorsunuz. Asa dokuzlusu, Kupa şövalyesi, Kupa dokuzlusu, Asa Kraliçesi, Kupa yedilisi ve Kader Çarkı. Şimdi arkadaşlar bir yerden gitmişsiniz siz. Bakın Asa Musu. Birisiyle bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Bunu yeni de yaşamış olabilirsiniz. Ama atıyorum hani 10 sene önce eşimden ayrıldım ve şu anda yalnızım da diyebilirsiniz. Şöyle bir saniye lütfen. Evet. Bir yerden gitmişsiniz arkadaşlar. Bu enerji çok net geldi. Ama işte şimdi arkadaşlar elinizde çiçeklerle aslında kaderinize doğru gittiğinizi görüyorum. Yani çiçeklerde nedir? İşte böyle sizin içinizde bir sevgi var. Bir paylaşılmak isteyen bir duygu var. Ve bu duyguyu paylaşmak için aslında kader sizi bu tarafa yönlendiriyor. Ve burada da sanki hani şurada bilinmeyen yollar çıkmıştı ya. Burada da kupa yedilisi. Hani nereye gideceğimi bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum, hayatım neye evrilecek bilmiyorum. Nereden başlayayım? Aşktan mı başlayayım, işten mi başlayayım? Ne bileyim işte kimi seçeyim? Belki hani böyle bir durum olabilir, hayatınızda iki kişi olabilir ve bu iki kişiyle alakalı da düşünüyor olabilirsiniz. Böyle düşünceleriniz var arkadaşlar. Burada sadece size şunu söyleyebilirim Haziran ayında. Kendinize teslim edin ve kader çarkı sizin için dönüyor. Talinizin, şansınızın, kısmetinizin sizin için olumlu yönde dönmesi artık şansınızın, bahtınızın açıldığını bize söylüyor arkadaşlar. Burada özellikle spiritüel bir kadın var. Bakın Asa Kraliçesi. Böyle yine şifacı bir kadın. Bu kadına eğer erkek arkadaşlarsa bu kadına gidecek olabilirler. Eğer sizler bayansanız burada kupa şövalyesi böyle sevgi dolu bir erkeğe ve sizin için mücadele edecek şövalye çünkü. Şövalyeler hani donanımlıdır, her şeyi bilirler. Bunun için eğitim almışlardır. Hayatta bir takım sınavları ve imtihanları vermiş ve bir takım olgunluğa erişmişlerdir. Bayan arkadaşlar içerisinde de böyle bir kupa şövalyesi sizin için mücadele edecek, aşkını, sevgisini saklamayacak, değer verecek bir erkekle kaderinize doğru evrildiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Haziran ayındaki enerjiler bu şekilde ve çok çok güzel çıktı sevgili canlar ve kupa dokuzlusu. Aslında burada bakın Altınlar, paralar Oğlak Burcu için çünkü çalışmak, para çok önemlidir. Toprak grubu da olduğu için sağlamlığı sever, parayı sever. Hani o böyle para olunca kendini güvende hisseder ve çok çalışkandır, çalışmayı da sever. Kupa dokuzlusu da arkadaşlar burada sizin kendinizin en iyi versiyonunuza geleceğini. Hani böyle olur ya, bir takım hani bir şeyleri aşmışsınızdır ve bir takım hani para koymuşsunuzdur kenara. Aşk hayatınızla alakalı artık her şeyi biliyorsunuzdur. Yani kendiniz o kadar aslında burada tam ve bütünsünüzdür ki ilk başta dedim zaten şurada kupa şövalyesi. Yani kendimle iyiyim, kendimle barışığım, kendimle mutluyum ama hani içimde bir aşk var, bir sevgi var ve bunu paylaşacak bir kişi arıyorum aslında dediğinizde enerjiler var. Yani bakayım hani bu şeyi kime nasip olacak, kalbimde kalbimi kim attıracak, kim coşturacak, kimle kafalarımız uyuşacak. Böyle bir enerji var sevgili canlar. Evet, ama çok güzel, talihiniz, bahtınız, kısmetiniz açılmış. Şimdi işe bakalım arkadaşlar. İş durumu nedir Oğlak burçları için? Çok güzel. Kupa onlusu, dünya kartı, şeytan, kupası ve yargı. Şimdi arkadaşlar şöyle, iş hayatınızla alakalı bir kere bir tamamlanma yaşıyorsunuz. Kimileri için bir iş yerinden çıkmış olabilirsiniz ve yeni bir iş yeri açacak olabilirsiniz. Bakın dünya kartı tamamlanmaktır. Karmaların bitmesidir. Bugüne kadar bir takım karmalar ödediyseniz, işte aile karması olur, ne bileyim işte bir türlü uğraşıyorsunuzdur, uğraşıyorsunuzdur, olmuyordur, yapamıyorsunuzdur, bir işe giriyorsunuzdur, geri çıkıyorsunuzdur falan. İşte arkadaşlar bakın şeytan kartı ile dünya kartı yan yana. Bu arkadaşlar artık bitmiş. Ve kupası geldi. Tekrardan seveceğiniz işle alakalı bir başlangıç yapacaksınız sevgili canlar. Burada da 20 numara yargı numarası. İlahi adalet. Şimdi burada şunu es geçemeyeceğim. Eğer siz birilerine bir şey yaptıysanız bunun karmalarını ödüyorsunuz arkadaşlar. Ama tabii ki de benim ruhtaşlarım kimseye bir şey yapmaz. Eğer karşı taraflar size yaptılarsa işte işten böyle hani hiçbir şey söylemeden işten çıkarılma olduysa, hakkınız yandıysa, paranızı alamadıysanız böyle yani bunun gibi enerjiler var dediğim gibi. Bir takım haksızlıklara kurban olduysanız bu kişilerin de arkadaşlar ilahi adalete maruz kaldıklarını ve size ne yaşattılarsa aynısını da yaşayacaklarını da söyleyebilirim.
Sizin bakımınız Oğlak burçları bayağı derin, duygusal çıktı. O yüzden bu şekilde her türlü versiyonuyla anlatmak zorundayım. Olumluları alın, olumsuzları evrene gönderin. Orada dönüşsün, iyi enerjiler olsun inşallah. Para konusu diyelim. Bu iş dedik, para diyelim. Evet, kupa dörtlüsü, asa üçlüsü ve araba kartı. Evet, asa dörtlüsü. Arkadaşlar güzel. Şöyle para konusunda da yine bir takım beklentileriniz olabilir. Bakın burada beklemektir. Hani bir yatırım yapmışsınızdır, bir şey bekliyorsunuzdur. Emek vermişsinizdir, karşılığını bekliyorsunuzdur. Ya da işte borç vermişsinizdir, almayı bekliyorsunuzdur. Burada bunu alacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Ve bu beklediğiniz neyse size uçarak geldiğini de söyleyebilirim. Ve geldikten sonra da siz de aslında dengeli bir şekilde, bakın burada iki tane at var. İki yardımcı da diyebiliriz bunlara hayatınızda. İki yardımcı ile birlikte parayla alakalı hızlı hızlı gelişmeler yaşayacağınızı söyleyebilirim. Para ikilisi biraz gelirle gideri arkadaşlar dengelemekte zorluk çekebilirsiniz bu ay. Ama şöyle söyleyeyim. Son hafta, Haziran'ın son haftasında Asa dörtlüsü kartıyla burada kutlamalar, eğlenceler, parayla alakalı büyük gelişmeleriniz olacağını da söyleyebilirim sevgili canlar. Sadece bu aralar biraz dengesizlik var parayla alakalı ama hiç merak etmeyin, yine gelen de çok fazla paralarınız da var. Peki sağlık alanında nasılsınız? Onu da soranlar oluyor çünkü. Beden sağlığı, ruh sağlığı, akıl sağlığı. Zafer kartı arkadaşlar. Hastalığı yenip zaferler kazandığınız çok güzel bir enerji var burada. Oley yaşasın, oh be kurtuldum diyeceğiniz hastalığınızla alakalı, ister depresyonunuz olsun, isterse bir sağlık probleminiz olsun, ne bileyim işte kimileri beli ağrıyor, hani belinden dolayı mesela hayat kalitesi çok düşüyor, böyle duş bile alamıyor, kendi işini bile göremiyor. Bununla alakalı arkadaşlar bakın gayet düzgün, bütün hani fiziken de bedenen, akıl, aklen her anlamda ruhsal olarak da çok güzel zaferlerin olduğu, kutlamaların yapıldığı bir sağlık şeyi olacak arkadaşlar Haziran ayında. Sağlığınızda düzelmeler olacak diyebiliriz. Evet, bu arada alttaki yazıları da okuyorum da.
Peki bir de şunu yapalım arkadaşlar. Diğer burçlara da yaptık. Mevlana kartından uçtu. Kadehlerin padişahı, mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtaracağım <laughs> dedi. Siz erkek arkadaşlar böyle bir yâri kurtarabilirsiniz. Çok seven bir erkektir var ya bu kart. Birisini çok seviyorsunuz ve hani gidip ben onu alacağım yani ne olursa olsun. Gideceğim böyle hani mutluluk kılıcı da dediği şey hani kılıçlar böyle keskindir ya ama hani ben öyle bir şey yapacağım ki ona böyle mutluluk vereceğim, hep huzur vereceğim, duygumu vereceğim, aşkımı vereceğim dedi. Ve kupa kralı çok seven bir erkektir ve sevdiği zaman da gider işte eşini alır, sevdiğini alır. Bunun üstü yok yani tarotta. En üst seven bu adamdır. Peki bir tane daha çekelim bayan arkadaşlar için. Kavuşma dedi. Çok güzel. Bayan arkadaşlar da eğer aklınızda herhangi bir kişi varsa, tabii erkek arkadaşlar için de geçerli. Bu kişiyle arkadaşlar kavuşacaksınız. Bakın burada güneş kartı, her şeyin aydınlığa çıkması, murada ermek. Şems ile Mevlana'nın kavuşmasını anlatır. Aynı zamanda da ikiz ruhtur bunlar. Hani ruhları birdir, ikiz ruh, ikiz alev de deniliyor. Bu kişilerin de kavuşması var arkadaşlar. Eğer böyle bir ruhsal derin aşk yaşıyorsanız burada da kavuşacağınızı söyleyebilirim. Evet, güzel. Ben sizin adınızı aldım, kabul ettim. Ve düğün kartı attı <laughs> arkadaşlar, bakın. Birçoğunuz için evlilik adımları olacak. Şansınız, talihiniz, kısmetiniz açılacak. Belki görücüler gelecek. Kimileri için işte sevdiğine kavuşma burada. Kupa kralı gidip alıyor kupa kraliçesini, ruh eşini. Ve evleniyorlar, tamamlanıyorlar diyebiliriz. Ve çocuklar kartı çıktı arkadaşlar. Çocuk isteyenler için. Burası gayet bir aile <laughs> gibi çıktı. Çocuk isteyenler için çocuk sahibi olma, çocuğa kavuşma ya da içinizdeki çocuğu ortaya çıkarma enerjileri olacak Haziran ayında. Bir kart daha seçeyim. Başka soru bekleyen canlar da olabilir. Evet, kalpten kalbe konuşma dedi. Çok güzel. Bakın aslında kalpleriniz bir. Başka bir şey için çekeyim dedim ama habire aşk vardı, habire aşk vardı. Peki.
Kalpten kalbe konuşuyorsunuz arkadaşlar. Siz ne hissediyorsanız karşı tarafta aynı şeyi hissediyor. Siz ne diyorsanız kalbinizden, seni seviyorum, özledim, gel mi diyorsunuz. O da aynı şeyi söylüyor. Bakalım kim adım atacak önce. Ama önce hani erkekler adım atar, dişil enerji bekler. Erkek zaten dedi hani ben kupa kralıyım ve gidip bu yarimi kurtaracağım dedi. Hadi inşallah arkadaşlar, ben sizin adınızı aldım, kabul ettim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.